Hikayemiz sırlarıyla birlikte mezara giden bir genç kızın hikayesi. Hiç kimse onunla ilgili hiçbir şey bilmezdi. Ancak genç kız vefat ettiğinde bütün sırları ortaya çıktı ve herkes her şeyi öğrendi. Bu aile üç kişiden oluşuyordu. Anne, baba ve genç kızları. Baba ailesinin ihtiyaçlarını karşılamak ve onları mutlu edebilmek için günler, geceler boyu şoförlük yaparak para kazanıyordu. Anne ise ev hanımıydı. Kızlarıyla ilgileniyor ve onun eğitimiyle alakadar oluyordu. Kadın genç yaşında bir hastalığa yakalanmıştı ve başka çocuğu olmamıştı. Bu yüzden bu kızına pek düşkündü ve üzerine titriyordu. Kızı liseye başladığı sene kadıncağız bu hastalıktan dolayı vefat etti. Kadın vefat ederken son vasiyetini kızına bırakmıştı ve ona şöyle demişti. Yavrum, kendine dikkat et, namazlarına özen göster, derslerini ihmal etme, Allah'a ibadetlerinle yaklaş. Mühendis olmak istediğini biliyorum. Mühendislik fakültesine girebilmek için çok çalışmalısın. Önce kendi hayalini, sonra da babanla benim hayalimi gerçekleştireceğinden hiç şüphem yok. Annenin vefatının üzerinden zaman geçmişti. Babası kızıyla çok güzel ilgileniyordu ancak genç kız annesinin vefatından sonra her şeyi boşlamıştı. Çok çok iyi olan okul ortalaması aniden düşmüştü. Üniversiteye giriş sınavında aldığı puan da mühendislik fakültesinde girmesine yetmiyordu. Babası bu duruma çok üzülmüştü. Kızına, üzülme yavrum, hem annenin hem senin hayalin olan mühendislik fakültesine girebilmen için elimden geleni yapacağım. Puanın yeterli gelmediyse arabamı satar, seni özel bir üniversiteye kaydederiz dedi. Kız çok sevinmişti. Babasının arabasını satmasıyla birlikte mühendislik fakültesine başladı. İlk iki senede oldukça başarılı oldu. Ancak üçüncü senenin başlarında kızın hali, tavrı değişmeye başlamıştı. Dersleri boşluyor, okul ve ev dışında fazla zaman geçiriyor. Çoğu zaman eve geç kalıyordu. Birçok genç erkek onunla evlenmek istiyor, ona tekliflerle geliyorlardı ancak hepsini reddediyor, ortalığı ayağa kaldırıyordu. Babası sanki evlenmesine mani bir durumu varmış da bu yüzden bütün teklifleri aşırı bir dille reddediyormuş gibi hissetti. Sanki sakladığı bir sır vardı. Kızına yaklaşmak, bir derdi varsa çözmek istedi. Bir gün karşısına oturup ona, "Kızım hayatında biri mi var?" diye sordu. Ancak adam ne zaman böyle sorular sorsa kız öfkeleniyor ve kapıları çarparak kendini odasına kapatıp ağlıyordu. Günlerden bir gün adam çalışırken kızıyla ilgili bir telefon aldı. Telefondaki kişi ona, "Sen falancanın babası mısın?" diyordu. Adam evet dedi. Telefondaki ses, üzülerek söylüyorum, kızınızı bir yerde baygın vaziyette bulduk ve onu alıp hastaneye getirdik dedi. Babası koşarak hastaneye vardı. Telaşla herkese kızını sordu. Sonunda onunla ilgilenen doktoru bulduğunda doktor ona acı bir haber verdi. Başınız sağ olsun, kızınızı kaybettik. Adamcağız bu haberin altından kalkamamıştı. Kendini kaybedip baygınlık geçirdi.
Ayıldığında sarsılarak ağlamaya başladı. Adamın ayıldığını gören doktor ona ikinci bir kötü haber verdi. Maalesef sadece kızınızı değil, karnında bulunan torununuzu da kaybetmiş bulunuyoruz. Adam bu sözleri duyar duymaz öfkeyle doktora bağırdı. Benim kızım hiç evlenmedi doktor. Ne bebeğinden, ne hamileliğinden bahsediyorsun. Doktorlar ve çevresindeki diğer insanlar onu yalnız bıraktılar. Adam kendi kendine biraz bağırıp sonunda sakinleşti. Ve Allah'ın takdirine boyun eğdi. Sakinleştikten sonra doktorlara kızım nasıl vefat etmiş diye sordu. Doktor kızın oldukça zehirli bir kimyasal ilaç içmiş. İlaç hızlıca vücudunda yayılmış. Sonra da onu öldürmüş dedi. Adam benim kızım intihar mı etti yani dedi ağlayarak. Sonra kızının cenazesini teslim aldı ve onu defnetmeye gitti. Kızını defnetmişti. Evine döndü. Eve geldikten sonra kızının odasına girip onun bakmaya başladı. Belki de kızının bebeğinin kimden olduğuna dair bir delil arıyordu. Çalışma masasının çekmecelerini karıştırmaya başladı. Alt taraflara gizlenmiş bir gebelik testi buldu. Test pozitifti. Sonra kızının telefonunu aldı ve mesajlarına bakmaya başladı. Sonunda kızının karnındaki bebeğin babası olabileceğini düşündüğü bir adamla olan mesajlaşmaları buldu. Anladığı kadarıyla genç adam kızının üniversiteden arkadaşıydı. Adam kızını evlilik vaadiyle kandırmış ve sonra onu ortada bırakmıştı. Mesajlarda kızının bebekten bahsettiğini ve adamın bu bebeği istemediğini, kürtajla aldırması gerektiğini, aksi halde bunu kendi yöntemleriyle yapmak zorunda kalabileceğini söylediği yazışmalar gördü. Adam kızının intihar etmediğini, bu genç adam tarafından zehirlendiğini anlamıştı. Telefonu aldığı gibi polise gitti. Mesajlaşmaları göstererek genç adam hakkında suç duyurusunda bulundu. Kızının mezarının açılmasını ve cenazeye otopsi yapılmasını talep etti. Polisler şikayet üzerine genç adamı tutukladılar. Genç adam sorgu sırasında her şeyi anlattı. İlişkileri devam ederken genç kızın hamile olduğunu öğrendiğini, onun da evlenmek istemediği için bebekten kurtulmak istediğini, ancak kızın evlilik hayaliyle bebekten ayrılmak istemediğini anlattı. O da çareyi kız arkadaşını yemeğe çıkarıp bebeği düşürtecek kadar bir zehri içeceğine katıp düşük yapmasını sağlamakta ve bebekten bu şekilde kurtulmakta bulmuştu. Ancak işler istediği gibi gitmedi ve genç kız bebeğiyle birlikte öldü. Genç adam çıktı ilk mahkemede tutuklandı ve hapse atıldı.